Merhaba sevgili Silvan halkı. Sanayi sitemizin önünde size sesleniyoruz. Bugün hava güneşli fakat 4 gündür siz de biliyorsunuz ki bir ana muhalefet yaşadık. Hava muhalefeti yaşadık. Her yer, Kürdistan'ın her yeri kar altında. Biz yetişebildiğimiz Silvan Belediyesi olarak ve bütün çalışanlarımız yetişebildiğimiz her yere yetişmeye çalıştık. Yurttaşları mağdur etmemeye çalıştık. Yalnız buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Bugün köy güzergahlarımızı belirledik ve teknik elemanlarımız, araç gereçlerimiz köylere çıkmaya başladı. Köy yollarını açmaya başladı. Burada başta muhtarlara ve bütün köylü yurttaşlarıma seslenmek istiyorum. Sizler bizlere yardımcı olmalısınız. Köy ara yollarını birlikte temizleyelim. Bizler ana yollarını, grup yollarını temizleyelim. Sizler de ara yolları temizlerseniz birlikte en azından daha yaşanabilir. Bu karı, bu sıkıntıyı böyle birlikte atlatabiliriz. Şimdiden hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Silvan içerisinde de esnaf arkadaşlara, esnafa seslenmek istiyorum. Kaldırımları temizliyoruz, ana arterleri temizliyoruz ama dükkanların önünde bizlere yardımcı olursanız, tuzlama yaparsanız, temizliğini yaparsanız birlikte çok memnun oluruz ki yapıyorsunuz, görüyoruz. Emeğinize de sağlık. Tekrar tekrar hem kendi adıma hem de belediye adına sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bütün zorlukların üstesinden el ele vererek, birlikte dayanışarak üstesinden geleceğiz. Hiçbir zorluk bizi bugüne kadar geriye itmedi. Bundan sonra da geriye itmeyecektir.
Belê welatiyê me yên hêja we hemiya bi rêzdarî silav dikim. Weke hûn jî dizanin îro sê çar roj e li tevahiya Kurdistanê bi taybetî li Farqînê berfeke zêde bariye û piraniya raya girtîne li gorî derfetên xwe weke şaredariya Farqînê hem nava bajêr hem jî li gundan em dibin alîkar hemû rê bêne vekirin. Weke niha raya ku elberê me jî Fanê ye, kolana Amedê ye me vekiriye. Lê mixabin ew şert û derfetên ku em xwe bigihînin hemû gunda hemû rêya bi yek carekê vekin tune ye. Ji bona vê yekê em banga alîkariyê piştgiriyê ji we dikim. Taybetî jî gelê me yên li gunda rêyê we yên heta nava gunda heta ku tê nava gund em ê vebikin lê ji kerema xwe re motor ji ber ku li gunda hene hinek rê jî dikarin motorê bêne vekirin. Taybetî li nava gunda kuçe û kolanê nava gunda win alîkariya me bikin. Ango rêyên ku divê biçin heta ser rêyê mezin hûn alîkariya me bikin em ê gelek kêfxweş bin. Ji bona nava bajêr jî welatiyê me yên ku derfetê wan hene, makîneyê wan hene di vî warê de ew jî alîkarî bidin me em ê gelek kêfxweş bin. Mala we ava ji bona barîna berfê ji me hemiya re derbasî be wê rojên xweş înşallah li pêşiya me bin.